Dalgalandığın göklerde, gölgende olmaya, ay yıldızın ışığını her yere taşımak için gece gündüz çalışmaya değer. Biliyoruz ki güzel ülkemiz için her şeye değer.
İş dünyamızın değerli temsilcileri, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulumuzun 37. Seçimli Genel Kurulu ve 3. Ustalara Saygı Ödül Törenimiz münasebetiyle sizlerle bir aradayız. Türk özel sektörünün şimal yıldızı olan DEİK'in Genel Kurulu, siz kardeşlerimle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu güzel buluşmaya vesile olan DEİK yönetimine teşekkür ediyorum. Genel kurulda alınan kararların ülkemiz, milletimiz, iş adamlarımız ve siz değerli üyelerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. 2023-2027 çalışma dönemi için seçilen DEİK Yönetim Kurulu üyelerini tebrik ediyor. Görevlerinde Mevla'dan muvaffakiyetler niyaz ediyorum. DEİK kurulduğu 1985 yılından bu yana Türk özel sektörünün dış ticaret, uluslararası yatırımlar, hizmetler, lojistik başta olmak üzere dış ekonomik ilişkilerini yürütme konusunda çok özel bir görev üstleniyor.
Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulumuzun 37. Olağan Genel Kurulu ve 3.sü düzenlenen Ustalara Saygı Ödülleri törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Genel Kurulumuzu varlığıyla onurlandıran ve her fırsatta başta TOBB, DEİK, ve tüm STK'larla birlikte Türkiye'nin dış ekonomik ilişkiler için bütün dünyada koşturan, öncülük eden kıymetli Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Genel kurul olağan toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Görevini devreden kıymetli yönetim kurulu üyelerimize şükranlarımı sunuyor. Yeni dönemde görev alan değerli üyelerimize de başarılar diliyorum.
DEİK seçimli genel kurulumuz ve ustalara saygı ödüllerimiz için bir araya geldiğimiz bu özel günde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görevini devreden yönetim ve denetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyor. Yeni dönemde birlikte çalışacağımız arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Ve vefamızın vazgeçilmez bir ifadesi olarak DEİK ailemize kuruluşundan bugüne kadar emek ve destek veren herkese teşekkür ediyor. Vefat edenleri rahmetle anıyorum.
DEİK Ustalara Saygı Ödül Töreni'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda almaktan büyük onur duyuyorum. Öncelikle şahsıma takdir edilen bu ödül için teşekkür ediyorum. DEİK 1985 yılında biraz önce ifade edildiği gibi Türkiye ekonomisini dünyaya açılma sürecinde Türk iş dünyasının topyekün desteğini göstermesi amacıyla Türkiye Odalar ve Borsa Birliği tarafından kurulmuştur. Desteğini göstermesi amacıyla Türkiye Odalar ve Borsa Birliği tarafından kurulmuştur.
Çok güzel bir genel kurul, gelenekselleşmiş bir ustalara saygı ödül töreni. İnşallah nicelerini bu güzel aileyle birlikte yapmak nasip olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii özellikle deik 37. Genel Kurulu'nu gerçekleştirdik, seçimli Genel Kurulu'nu. DEİK özellikle Türkiye ekonomisinin ve ihracatının gelişimindeki en önemli kurumlardan bir tanesi. Ve bu genel kurulda yeni seçilen yönetim kurulunu ben tebrik ediyorum. Aynı zamanda geçmiş dönemde de hizmet etmiş olan tüm yönetim kurulu üyesi dostlarımıza yapmış oldukları hizmetlerden ve katkılardan dolayı da Türkiye ihracatı adına hepsine teşekkür ediyorum. DEİK Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu aynı zamanda Türkiye'nin dünyaya bakan yüzü. Yani bir anlamda baktığımızda aslında Türkiye ekonomisinin gelişmesi aynı zamanda da Türkiye yüzyılı diye tabir ettiğimiz bu önümüzdeki süreçte Türkiye'nin dünyanın en gelişmiş 10 ekonomisi arasına girmesinde tabii ki üretimin, ihracatın olmazsa olmaz çok büyük payı var. Yani bu anlamda tabii Türkiye dış ticaretinin en önemli unsurlarından bir tanesi ihracatçılarımız ve dünya pazarlarında rekabetçiliği yüksek olan şirketlerimiz. Bu anlamda DEİK ve DEİK yönetimi bir anlamda Türkiye sanayisinin ve Türk iş dünyasının en önemli temsil merkezi konumunda olan bir yönetim. Bu anlamda ben genel kurulun hem Türk iş dünyasına ve Türk ihracatına hayırlı olmasını temenni ediyorum ve seçilen yeni dönemde görev yapacak olan arkadaşlarımıza bu süreçte hayırlı hizmetler yapmalarını temenni ediyorum.
Bu genel kurul öncelikle bütün DEİK camiasına hayırlı olsun. Benim 4. genel kurulum. Yine yönetim kurulunda hizmet vermeye devam edeceğim. Dolayısıyla çok mutluyum. Geçen sene de Türkiye-İspanya İş Konseyi Başkanı olarak seçildim. 3 dönem Türkiye-Kuveyt İş Konseyi Başkanlığı'nı yaptıktan sonra bu dönem Türkiye-İspanya İş Konseyi Başkanı olarak yönetim kurulunda da hizmet vermeye devam edeceğim. Onun için heyecanlıyım. Çünkü DEİK gerçekten işi ticari diplomasi olan bütün yurt dışındaki ihracatçının, iş yapan insanların ya da ortaklıkların, yabancılarla beraber tüm yaptığımız ticaretin ve iş dünyasının en büyük ana unsurlarından ve ana kuvvetlerinden bir tanesi. Dolayısıyla ben çok mutluyum. Bir yandan da DEİK Kadın Platformu'nu kurduk bu sene ve onun da başkanlığını üstlendim. Bir diğer amacımız da tüm DEİK'te hem kadın üye sayımızı hem Kadın İş Konseyi Başkanı sayımızı hem de bir noktada yönetim kurulundaki kadın sayısını da arttırmayı hedefliyoruz.
Çok güzel bir organizasyon gerçekleşti. Özellikle ustalara saygı töreni kısmı hakikaten özlenen görüntüler ülkemizde. Bu bağlamda DEİK'le emeği olan, geçmiş dönemde İş Konseyi kurucu başkanlıkları yapmış, DEİK'in kuruluşunda yer almış kişilere bu ödüllerin verilmesi bizleri açıkçası mutlu etti. İnşallah bu bir gelenek olarak bu defa üçüncüsü yapılmıştı. Gelenek olarak ilerleyen yıllarda da devam eder. Yeni yönetim tebrik ederim. Eski yönetime de teşekkür ederiz. Nail Başkanımızın önderliğinde gerçekten DEİK çok başarılı işler yapmaya başladı. Bu dönem ben de Umman İş Konseyi Başkanı olarak ben de elimden geldiği kadar ülkemizin ticaret diplomasisine katkı vermeye çalışıyorum.
DEİK, Türkiye'nin ticari anlamda dünyaya açılan kapısı. Böyle bir organizasyon, böyle bir organizasyonun kongresinde bulunmak bizim açımızdan çok önemli. Yaklaşık 12 yıldır üyesi olduğum bu kuruluşun, kurumun değişik pozisyonlarında görev aldığım bu büyük ailenin bir ferdi olarak da biz de bugün burada yer aldık. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Yeni seçilen yönetim kurulumuza başarılar diliyoruz yeni dönemde. Eminim yine Türkiye'nin ekonomik dünyasının iletişimi çok daha verimli, çok daha güçlü bir şekilde perçinlenecek. Öte yandan kendi adıma da Arnavutluk İş Konseyi Başkanı olarak bugün İş Konseyimi temsilen buradayım. Tabii ki malumunuz Türkiye ile Arnavutluk ticari ilişkileri son dönemde arttı ve 1 milyar dolar olan hedefi biz geçerek artık 2 milyar dolarlık bir ticaret hacmini önümüze aldık. İnşallah bu yeni dönemde de bizim adımıza, İş Konseyimiz adına da belki olumlu işler yapılacak ve biz de bu yaratılan olumlu enerjiden biz de bir sinerji ortaya koyacağız.
Bildiğiniz üzere DEİK, Türk iş dünyasının yurt dışına açılan kapısı ve işimiz ticari diplomasi. Bugün yine genel kurullarımızdan seçimli olanı gerçekleştirdik.
Bu dönemde de ben tekrar devam ediyorum. Güzeldi. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımız katıldı. Ben özellikle bu güzel genel kurulun gerçekleşmesinde emeği çok geçen değerli başkanımız Nail Olpak'a ve kıymetli personelimize ve katılan bütün değerli Sayın Cumhurbaşkanımıza, bütün bakanlarımıza ve kıymetli üyelerimize çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle deik çok beğeniyoruz. Biz de kurumsal üyesiyiz. Çok başarılı işler yapıyorlar. Bugün de başarılı bir şekilde bir genel kurul gerçekleştirildi. Yani baktığınızda sadece Türkiye değil, dünyada da deik çok katma değerli çalışmalar yapıyor ve Türkiye'nin ismini başarılı bir şekilde duyuruyor. Ve firmalara da açıkçası çok ciddi bir network imkanı sunuyor. Biz de bundan faydalanıyoruz.
37. Olağan Genel Kurul'da yeni yönetim belirlendi. Yeni yönetime de hayırlı olsun diyorum öncelikle. Yeni yönetimle birlikte bugünün önlem ve anlamı ustalara saygı ödül töreni vardı. Her sene düzenlenen ve üçüncüsü gerçekleşen bu törende 4 tane çok değerli iş insanımıza Rıfat Hisarcıklıoğlu, Şarık Tara, Ali Osman Ulusoy ve babam Ahmet Şahap Ünlü'ye ödül takdim edildi. Ben Deniz'de babamın namına bu ödülü alma şerefine nail oldum. DEİK'te 7 tane iş konseyi kurucu başkanlığı yaparaktan büyük başarılara imza atan bir iş insanının oğlu olaraktan bugün gurur duydum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat katılımıyla da onurlandık. Kendisine ve bütün DEİK yönetimine bu 4 büyük ustaya göstermiş oldukları teveccühten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.